Gölcük sanayide yangın.
Gölcük ilçesinde bulunan sanayi sitesinde bir işyerinde çıkan yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. 3 işyeri daha etkilenirken, yangın büyümeden kontrol altına alındı. Olay, sabah saatlerinde Gölcük sanayi sitesinde bulunan otofren bakım üzerine faaliyet gösteren işyerinde meydana geldi. İşyerinin çatı kısmından dumanların çıktığını gören çalışanlar 112 acil servisini aradı. Olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yükselen dumanlar Gölcük'ün geniş bir kısmında görüldü. Yangına itfaiye ekipleri müdahale ederken, büyümeden kontrol altına alındı. 3 işyerinin de yangından etkilendiği öğrenildi. Polis, yangınla ilgili inceleme başlattı.